Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün mükemmel bir fırsatla karşınızdayım arkadaşlar. Didim Mersindere mahallesindeyiz. Yani genellikle bilindiği üzere Mavişehir bölgesindeyiz. Denize sadece beş yüz altı yüz metre yürüme mesafesinde olan havuzlu site içerisinde, sadece villalardan oluşan site içerisinde harika bir fırsat tanıtmaya geldim sizlere. Bu son kalan villamız. Satılık olan var. Bu fiyata son kalan villa arkadaşlar. Şu anda ilanlarda üç milyon elli bin T L olan villamızı ben size şu an videoda iki milyon dokuz yüz elli bin T L'ye sunuyorum. Bu son rakamdır arkadaşlar. Pazarlıksız rakamıdır. Biz bu arsanın ilk e, verdiğimiz zaman da zaten kendimiz vermiştik burayı e, müteahhite. Müteahhit firma zaten abi kardeş gibiyiz. Çok yakınız. O yüzden şu anda konuştuk. Videoya bu şekilde izin aldık. iki milyon dokuz yüz elli bin T L olarak şu anda son fiyat olarak sizlere sunuyoruz arkadaşlar burayı. Hiç pazarlık yok ama bilginiz olsun. Ara yerde kalan e, üç artı bir alt katta odası, üst katta iki tane odası bulunan bir villa gezeceğiz sizlerle birlikte. Lakin şöyle de bir kısa özet geçmek istiyorum. Şimdi e, görmüş olduğunuz gibi U şeklinde e, bir site içerisi burası. Ortada kocaman bir havuzumuz var arkadaşlar. Bayağı olimpik bir havuz. Burada villalarımız var. Yani daha bitim aşamasında, tam tamamlanmadı, yüzde yüz bitti diyemeyiz. Oraya balkonlar gelecek. Şurada bir örnek eşyalı villamız var. O villamızın tabii ki de metre olarak, metraj olarak oturumu biraz daha fazla. Onun satış rakamı arkadaşlar üç milyon altı yüz elli bin T L pazarlığı mevcuttur. Şu anda e, fiyatlar bu sitede zaten sadece bunlar. Zaten iki üç tane villa kaldı burada. Lakin burada ara yerde kalan bir tane villamız var ki gerçekten bölgedeki dubleks fiyatları bile daha pahalı şu anda. Siz bir dubleks daire fiyatının altında alabileceğiniz villa sunuyoruz sizlere. Ve girişimiz burası arkadaşlar. Bakın girişi de gösterelim Baran. Burada bir ana yolumuz var. Arka tarafta bir ana yolumuz var. Sol tarafımız tamamen zeytinlik. Sağ tarafımız şu anda boş. Ön tarafımız ee, direkt ana yola bağlanıyor. Bak buraları göster istersen Baran. Bunlar satıldı çünkü. Bak insanlar burada yerleşti. Yaşayanlar var. Ön taraftaki bahçe peyzajlarını görüyorsunuz. Hepsi tamamlandı. Hepsi bitmiş durumda. Yerlerimiz arkadaşlar taş duvar işçiliğiyle yapılan taşların aynısından burada e, zemine de yapılmış. Otopark sıkıntınız zaten yok, e, yok. Ön tarafta komple park edebileceğiniz yerler mevcuttur. Hem bu taraftan hem bu taraftan iki adet girişimiz var arkadaşlar buraya. Lakin e, villamızın ön cephesi burası. Şurayı bir göstermeni istiyorum Baran. Ön taraftaki aynalar, camlar gerçekten çok şık duruyor. Şimdi içeriye doğru ilerleyeceğiz.
Buradaki evimizde yalnız bir elektrik sıkıntımız var. Elektrik yok. Yukarıda bazen karanlık çıkan yerler olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar direkt salona açılan bir kapımız var. Burada görmüş olduğunuz gibi pimapenlerimiz antrasit gri rengi olarak tercih edilmiş. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramik olarak tasarlanmış. Süpürgeliklerimiz de aynı seramik olarak devam etmiş. Karşıda bir T V ünitesi yerimiz var. İstersen bu taraftan alalım bir de Baran. Salonun oturumuna bir bakalım. Zaten taban oturumu hemen hemen kırk metrekare civarında arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi e, lake dolap kapaklarımız var. Antrasit gri çerçeveleri var. Granit mermerimiz var ve yine fayans bir şekilde tezgah arası fayanslarımız mevcut. Asma tavan yapılmış yukarıya komple spot aydınlatmalarla birlikte de güzel bir görsel hazırlanmış. Aslında bu villa tam ee, ne için biliyor musunuz? Böyle ayağından sıkıntısı olanlar, merdiven çıkmak istemeyenler, alt katta bir oda isteyenler, tam onlar için. Çünkü hem küçük bir villa, hem temizliği kolay, hem kocaman bir ev değil, hem fiyatı uygun, hem de alt katta bir odası var. Bakın buraya çift kişilik yatak istediğiniz takdirde şu şekilde koyun. Buraya gelin, güzel büyük bir gardırobunuzu koyun. Burada televizyon zaten bırakmışlar. Buraya gelin, duvara televizyon ünitenizi yerleştirin. Yatağınız da buraya geldiği takdirde arkadaşlar burada ee, başka hiçbir ihtiyacınız olmayacaktır. Otomatik panjurlarımız zaten mevcut. Bak bu tarafa doğru bir gitmeni istiyorum. Baran önden gösteremedik ilk başta girişte. Burada iki adet merdivenimiz var. Basamakla çıkış yapabileceğimiz ama mesela villanın en güzel görünen kısım şu camları arkadaşlar. Bu camlar e, dışarıdan içerisi hiçbir şekilde gözükmüyor zaten. Filmli cam hepsi. Ama çok güzel, çok tatlı duruyor görüntü olarak. Yani alt katta bir odasının olması çok çok büyük bir avantaj. Şurayı şöyle açalım. Çok da karanlık. Hemen istersen bana bir gösteriver. Ufak bir lavabo alanımız var orada. Şimdi üst kata doğru da çıktığımızda arkadaşlar güzel bir antremiz var burada. Merdiven arası genişliği çok iyi. Burada güzel bir holümüz var. İstersen hemen sağ taraftan başlayalım. Güzel bir Hilton lavabo setimiz var arkadaşlar burada. İlk başta girişte. Burada bir çamaşır ünitesi ve termosifon için yerimiz mevcut. Kapaklı. Çok karanlık çıkıyor mu bana? Yani bayağı bir karanlık şu anda içerisi de inşallah kötü gözükmüyordur.
Bakın duş alanı çok iyi. Şöyle ellerimi de açayım. Alanı bir görün. Yağmur sensörlü duş başlığı koymuşlar. Tavana kadar çıkan bir fayans modelleri var. Zemindeki fayanslar farklı. Yani burada hem çamaşır makinesinin hem de termosifonun yerinin olması çok büyük bir avantaj. Gömme rezervuarlarımız Vitra markaydı arkadaşlar. Vitra marka bildiğiniz gibi birinci sınıf kalite. Burada dev gibi bir yatak odası var. İkinci yatak odanız burası. Yatak başlığı için yine düşünülen yer burası. Üst taraflara gece lambası koyabilirsiniz diye yine tesisat bırakmışlar. Buraya dev gibi istediğiniz gibi bir gardırop koyabilirsiniz. Yine karşı tarafta bir T V için yerimiz mevcut. Bakın camımız da bu şekilde. İstersen şöyle karşıdan bir gösterelim Baran. Onu ben açacağım şimdi. Bakın şu şekilde cam hem açılıyor, hem temizliği kolay, hem havalandırma sistemi güzel, hem de buradan dışarıyı rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. İçeriden zaten, dışarıdan zaten içerisi gözükmüyor. O zaten büyük bir avantaj. Bakın buradaki oturum alanı da çok iyi. Yani çocuk odası olarak diyebileceğimiz hiçbir oda yok. Odaların metrekareleri gayet güzel. Altta bir oda yapıp üstte iki tane oda bırakmak çok mantıklı bir hareket olmuş. Çünkü hem oturumları güzel, hem aşağıda zaten salon mutfak alanında zaten geçireceğiniz çok fazla bir vakit yok. Yazlıkçıysanız eğer salonda sadece oturuyorsunuz. Önemli olan odaların oturumu. Önemli olan odalardaki kullanım alanınız. Yani burada makyaj dolabı bile atabiliyorsunuz buraya. Hepsini kullanabiliyorsunuz. Doğalgaz tesisatlarımız zaten hazır arkadaşlar hepsi. Otomatik panjurlarımızın zaten olduğunu söylemiştik. Yani şu anda bir villada olması gereken ne varsa aşağı yukarı hepsi mevcut zaten. Burada ısı pompası yerimiz var arkadaşlar. Isı pompasını alırsanız eğer kat kaloriferi de döşeyip burada yine kaloriferli bir şekilde de oturum sağlayabilirsiniz. Şöyle bir ön tarafı gösterelim Baran. Havuzda olduğu takdirde bu cephemiz havuz cephesine bakıyor olacaktır. Güney cephedeyiz zaten. Yani her türlü tutulan bir cephe. Peyzaj alanı çok güzel. Ee, yani şu anda hemen hemen yüzde seksen beş zaten sitemizin her şeyi olmuş durumda. Sadece yüzde on beşlik havuz dolumu, ufak tefek balkonlar, işte bahçe bakımları, sadece bunlar kaldı. Onlar da hepsi yapılacak. Bir de burada şöyle bir olay var arkadaşlar. Bu villamızın, bakın tekrarlıyorum, son rakamı iki milyon dokuz yüz elli bin T L. Hani pazarlık hiç yok. Ee, bu rakamda da anlaşıldıktan sonra arkadaşlar, şimdi site daha tam bitmediği için ufak tefek eksikleri olduğu için iskan da şu anda zaten belediyede içeride. Yani yirmi dört tane villa var. Kolay değil hepsinin iskanını çıkartmak. Ee, elli altmış bin lira gibi bir rakam arkadaşlar içeride kalıyor. İskan, e, havuz dolumu, siteyle alakalı tüm işler bittikten sonra da o parayı tekrardan geri ala, e, geri veriyorsunuz. Yani bir elli altmış bin lira eksiyle başlıyorsunuz burada. Bütün eksikler tamamlandıktan sonra tamamlıyorsunuz.
iki milyon dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar. Şurada ön tarafta siteler var. iki artı bir dairelerin fiyatları neredeyse iki buçuk iki altı yüz olmuş durumdayken şu an siz burada sıfır iki katlı altta odası bulunan bir villa sahibi olacaksınız. Ha diyorsanız ki site çok güzel, yeri çok güzel, konum çok güzel ama bu villa benim için biraz küçük. Hemen ilk başta gösterdiğim gibi orada havuz başındaki örnek olan dairemiz var. Onların fotoğrafları da var. Onları size atabilirim. üç milyon altı yüz elli bin T L onun da satış rakamı var arkadaşlar. Bence bu villayı kesinlikle kaçırmamanız gerekiyor. İddia ediyorum Didim'in en uygun site içi havuzlu villalarından bir tanesi burası. Kesinlikle bu rakamı iki ay üç ay sonra asla bulamayacaksınız. Böyle bir niyetiniz varsa burayı kesinlikle değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.